Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anı'yla beraber arkadaşlar.
Tom ve Jerry'le mi konuşacağız?
Hayır lan hayır. Evde kal özel etkinlik yapacağız bu arada, ben bunu dışarıdan çıkarayım. Ya dur dur. Arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Bu arada ben çok kötüyüm şu an. İnşallah düşmez arkadaşlar.
Aboneyim. Arkadaşlar zıplama etkinliklerimiz olacak ilk önce. Sonra top sektirme olacak.
Falanlar filan futbol. Futbol özellikle.
Arkadaşlar böyle karışık olacak. ULAŞ futbol oynayacak. Ben de o sırada zıplamalar yapacağım arkadaşlar.
Ha tamam.
ULAŞ şimdi şutlar yapacak. Size göstereyim.
Arkadaşlar Anı'yla maç yapacağız.
Ben de zıplayacağım. Lan maçı nereden çıkardın?
Bakın arkadaşlar.
Bana öyle bir şey demedin. Bak.
Güzel yap.
ULAŞ oynayacak arkadaşlar futbol. Ben de mekik tarzı şeyler çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar yerden gösteriyorum. Şimdi işte baba.
Ben istersen arkadaşlar ben de kendime bir top alayım. Öyle sektirebilirim ben topu arkadaşlar.
Sen Brezilya topunu al.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Videoyu durduracağım arkadaşlar. Hadi gelelim.
Yok durdurmana gerek yok, sen oyna.
Ya hayır.
Sıkıntı yok ULAŞ.
Yok yok. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir saat sonra geldik.
Arkadaşlar yeniden biz geldik.
Anı yumuşak top.
Bu arada 17 dakikam var.
Hadi başlayalım maç arkadaşlar.
Maç değil lan, ben top sektireceğim.
İlk yapacağımız şey maç.
Arkadaşlar bana top sektir demişti ya, bana ne?
Hayır hayır. Tamam ilk sen başla.
Hayır sen oyna. Bak yemin ederim. Ben anlamıyorum futbolu. Arkadaşlar ULAŞ futbol oynayacak.
Bir bok bilme ya. Bir bok bilme ya.
Ben öyle top sektireceğim.
Benim sektirmem çok kötü. O kadar futbol oynuyorum ama bak.
Şöyle.
Ananı avradını ya.
Lan kaçtı top.
Arkadaşlar mobilyalar var. Şimdi ben elle sektirsem hile oluyor anı bu. Bu arada arkadaşlar bu hile. Büyüdüm nasıl futbolcu olacağım lan. Transfer oldu mu top sektirme türeli yapacağım diyecekler.
Ben bir kere doktor olacağım. Bir dakika bir şey yapacağım.
Ona bok.
Hayatımda hiç bu hareketi yapamadım.
Ben bu kadar.
Yaptım.
Bak bu.
Evet ben onu yapamam.
Bunun neyini yapamıyorum?
Evet sen
Arkadaşlar şimdi Anı'yla maç yapacağız. Yapamadı ki.
yaptın, bana ne?
Arkadaşlar Anı hadi gel.
Oldu.
Hadi. Arkadaşlar maç benden başlayacak.
ULAŞ. 17 dakikam var ona göre.
Tamam biliyorum.
5 şutumuz olacak.
Maç benden başlıyor.
Tamam başla.
Hayır maç. Ve maç başlıyor.
Arkadaşlar. 2 dakika oynayacağız.
Başarılar iki takıma. Salak kalesini boş bırakan gerizekalı. <laughs> Anana. Ya foul yapmak yok. Anana.
Ah, faul yaptı.
Ya siktir. Ya hadi 17 dakikamız var.
Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar maç 2'de 3, 4'te bitiyor bu arada.
Lan siktir git.
Ya 17 dakika mı?
9 9.
Hayır 14. Hayır 15.
Ya hadi.
5.
5 6 6 6 6.
5 tamam. 5. 17 dakikamız var.
Tamam 5 5 hadi. Yüksekten atmazsan. 1-1. Benim kalecim bok. Ama sikeyim.
Kılısı buymuş.
<laughs> Ya ana öyle direkt şut çekmek yok.
Ulan yanlış yaptım be. Gel.
Ne sikeyim. Gol. 2-1.
Oh. Ben gol atamadım.
Attın ya bir tane.
Hayır, o direkten şey yaptı.
<laughs> Biliyorum ben. Bak. Gol.
Ay popomdan sekti.
Bana ne girdi?
Bana kıçımdan sekti.
Tamam tamam tamam.
Aa, aa. <laughs> Ya bana ne penaltı.
Kaleciden büyük bir hata.
Arkadaşlar 3-5 galiba değil mi?
Lan 3-0. Düşüyordum az daha.
3-5 ne alaka lan? <laughs> 3-5.
Nasıl 3?
3-0 arkadaşlar diyorum.
Geri zekalı bak. Vurmuyorum işte topa. Bu kadar geri.
Lan yandık.
<laughs> Bak bilerek yaptım arkadaşlar.
<laughs> Lan gel.
Salak kendi kalesine gol attı. Şimdi arkadaşlar top değişeceğiz.
Gol bana ne gol gol.
Tamam tamam hadi. Sen var ya ben bununla çok iyi şut çekerim.
4-1 arkadaşlar.
Allah şut.
Arkadaşlar maç bitti.
Mükemmel bir gol işi.
Kazanan takım Karabela KB ailesi.
Bu top dünyanın en
Anı Pro kaybetti.
Arkadaşlar kanalımın adını değiştirdim. Karabela KB ailesi.
Evet arkadaşlar şimdi zıplayacağız.
Açıklamayı Ever Jump Rally arkadaşlar.
Jump.
Ever Jump.
Şu an zıplayamıyorum ya. Arkadaşlar şimdi zıplayacağız.
Arkadaşlar rekorlar kıracağız işte açık arttırma gibi.
Bakın.
Anı sen arkadaşlar şimdi kimin uzağa zıplayacak yarışması.
Primo yapamadım. Ha.
Ama buradan yapıyoruz. Böyle arkadaşlar yüzün. İlk sen yap.
Tamam.
Tehlikeli yarıştaki.
Bu arada arkadaşlar el kaldıran benim.
Hadi yap yap. Yap. Zıplayacaksın. Ya bilerek.
<laughs>
Orada kalmış. Sürüklenme yok bu arada.
Ya tamam o zaman en baştan yapacağım bana.
Tamam sürüklenme yok arkadaşlar.
Ya buradan olmuyor ya.
Zıp zıp zıp. Hadi sürüklenme yok.
Ha, ben buradan yapacağım. Ben buradan yaparım.
Tamam yap. Tamam yap. Beni geçmez.
En ilk kare atlarsam kazanırım, bana ne. <laughs>
Ya hayır. Hayır oradasın.
Tamam burada. Ama ben buradan yaptım.
Bana ne? Ben daha uzaktayım ama.
Ben Ay sen buraya zıpladın, bana ne buraya?
Hayır. Hayır.
Ben sen mi başla?
<laughs> Tamam. Hadi. Ama sen oradan zıpladın. Ya anne.
Ya buradan başlıyoruz.
Tamam. Öyle olsun.
Buradan. Tam buradan.
Ya siktir git.
Bana ne ayağım?
Hayır hayır, orada değil.
Ya tamam tekrar ayağımı buraya koy.
Tamam. Arkadaşlar anıyla oyun oynamak çok kötü bir şey. Hadi tamam, orada kaldın.
Ah!
Oradasın.
<laughs>
Oradasın.
Tamam buradayım.
Oradasın. Oradasın hileci.
Oh, yine yaptım. Evet arkadaşlar berabere bitti. Bu sefer buradan atlayacağız. Gel buradan atlayalım yine.
Ya buradan atlamak daha eğlenceli.
Tamam.
Lütfen. Ananı sikeyim.
Şura baksam şura.
Tamam tamam, 3'teyim mi? 4'teyiz arkadaşlar. O şerefsiz.
Aa ben buradan atlayamıyorum.
Ya atlayacağım. Al işte geç sen.
Bana ne buradayım?
Tamam, ikimiz de iyiyiz. Şimdi arkadaşlar heyecanı daha yüksek.
Lan yaptık savaşı mı yapacağız?
Hayır.
Ha rampadan mı atlayacağız?
Aynen geri zekalı.
Arkadaşlar bu da son şeyimiz oluyor çünkü dakikamız iyice azalıyor.
Zıplamaz. Bu zıplamak. Zıplama şeyi bitiyor işte.
Anne.
Yarım saat söylemekle uğraş. Ya.
7 dakikamız oldu.
Arkadaşlar buradan yere düşebiliriz. O yüzden bir Allah rahmet eylesin.
Ha ben onu asla yapmam.
Ben yaparım lan.
Ben yapmam. Ölürüm lan.
KB ailesi lan bu.
Tamam ben de pro olduğum için yaparım.
Şu an KB ailesi.
Ben de Karadul olduğum için yapacağım.
Sen APK ailesisin.
Ya.
<laughs> APK ailesi.
Hayır ben adımı değiştireceğim Karadul diye Natasha öldüğü için.
Karadul. O zaman bok.
Ben atlayacağım ilk önce.
Tamam ikisini al.
Düşerse döverim seni. Bastığım an düşer o.
Tutacağız. Tutuyorum. Tutuyorum.
Abi düşerim, hayır. Kabul etmiyorum.
Tutuyorum. Salak. Atla hadi atla.
Atlamam ben.
Ya bir saat uğraşıyorsun işte, al. Bak ne yapacağız?
Abi böyle yapacağız sen hadi.
Ya hayır. Ya ilk ben atlayacağım arkadaşlar ya.
Abi bu... <laughs> Korkuyorum.
Bundan bir şey olmaz. Bok olmaz bundan. Kafama kask bile almıyorum lan ben.
Ben de almıyorum.
Bak bak.
Arkadaşlar merhaba bu arada. Ben Ulaş kameradan izleyeceğim.
Arkadaşlar iyi izleyin. İzleyin. Ana şu köşeye geç.
Hayır ben buradayım.
Köşeye geç.
Neden ya?
Bak senin için köşeye geç. Şu köşeye.
Geçtim.
Şu köşe. Şu köşe.
Ya ben burada kalacağım.
Allah'ım illa beni sakat bırakacaksın değil mi?
Ha ha anlamda.
Anladın işte.
Ha, tuttum.
3 2 1.
Bir dakika dur.
Vuracağım.
<laughs> Bak ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
Arkadaşlar çok zor zor yapılmaz.
Ben de deneyeceğim. Hakikaten.
Büyük hata.
Ben deneyeceğim. Çok eğlencelidir.
Dur lan dur.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli tabii.
Tamam.
Ulan ben buluyorum lan bu eğlenceli.
Şu an dur, hareket yapmaya deneyeceğim. Oluyor mu ki? Olmuyor, yapamıyorum. Hiç dur.
Dur. Arkadaşlar tam sabitleyicimizi yapacağız. Tam sabitleyici koyacağız ana.
<laughs> Sabitleyici mi?
Aynen.
Ulan mal gibi işler yapıyorsun ama neyse. Şimdi anam geliyor.
Arkadaşlar biz doğuştan malız kankim.
Oha, oradan atlanmaz lan, salak mısın?
Ben atlayacağım, ben atlayacağım.
Salak mısın lan sen? Sandalyenin üstünden.
Atlayacağım.
Tam burasından.
Atlayacağım.
Delirmiş Tom bunun psikolojisi. Ulan sen Tom mu dedi bunu?
Evet.
Ya yalan atma.
Evet. Arkadaşlar bir baş sağlığı dileyin ya. Bu ne? Hadi sağlık.
Ulan Tom demedi bunu, biliyoruz arkadaşlar, yanlış Tom.
Anı bak şuraya geç. Allah'ın için.
Buraya mı basacaksın?
Şunu tut. Tut.
Buraya basacak mısın?
Basacağım.
Yapma. Ya yapma ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ölürsün, yapma.
Elhamdülillah.
Lan yapma yapma. Anlatamıyorum da.
Hayır böyle yapacağım. FBI.
Arkadaşlar Ulaş ölürse yapma.
Ah!
Bu muydu lan? Bu muydu?
Aa, ayağını acıtıyor.
Gerçekten mi?
Acıtıyor.
Böyle çekil oradan.
Arkadaşlar çok acıtıyor.
Çok mu? Böyle mi yap?
Tom dedi. Aynen öyle. Ayağım birazcık oraya çarptı benim. Çok dikkatli olacağım.
<laughs> Tamam deniyorum.
Ya bir siktir git.
Yapacağım.
Hayır hayır bak.
Lan yap.
Öyle değil, öyle değil. O anlamda değil.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Düzenleyeceğiz arkadaşlar. Yo bu kadar.
Bu kadardı.
Kaç dakika oldu ki?
10 dakika.
Ya 7 dakika yemeyeceğim. Everjump arkadaşlar. Bu videoyu
Lan benim kafam.
ulaşımız artık cennette beyler.
Tom mu dedi?
KARA BELA arkadaşlar.
Tom demedi biliyorum. Yalan mı?
KARA BELA ailesini.
KARA BELA mı?
KARA BELA ailesini Kaan'a hediye edeceğim.
Kalabela.
Kaan Özdilek. Hüseyin Kaan Özdilek. İzliyorsan bu videoyu evime gel.
Like at. Like at.
Like atın. Beni hastaneye götürecekler arkadaşlar.
<laughs> Lan evet.
Ayağım ah. Arkadaşlar ayağım acıyor. Ah. Acıyor. Çok acıyor.
Çok mu? Bir daha denesene.
Ya lan salak.
Bayıldın mı gerçekten orada? <laughs> Var ya.
Birazcık hafızamı kaybettim. Ya şöyle masaj yapsana şu ayağıma.
Lan ben sıpacı mıyım?
Hayır bak böyle üstte kal.
Dur. Oh!
<laughs> Üstte kaldırıyorlar.
<laughs> Ha tamam, bu mu?
Aynen.
<laughs> Burnum kırıldı. Aa, burnum acıyor lan. <laughs>
Şuradan yapacağım. Ayakta şuradan şuranı tutacaksın.
Çorabı tutuyorum.
Dur lan dur. Yap. Yap.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum ve Ulaş'ın şeyini yapıyorum.
Arkadaşlar bana bant alacaklar. Aha.
Tamam. Arkadaşlar Ulaş yine istedi. Bunu da göstereyim dedim size. Bu arada arkadaşlar daha demin Ulaş çok kötüleşti.
Arkadaşlar aradan bir yarım saat geçti, bir su içtim.
Lan.
Arkadaşlar dünyanın en komik şakası. Arkadaşlar ama ayağım gerçekten acıdı ve su içtim. Bu gerçek arkadaşlar.
Evet ama
O yüzden daha fazla üzerime gitmek istemiyorum. Bunu sakın evde denemiyorsunuz.
bayılma
Bakın denemeyin arkadaşlar evde. Bu video sarı dolar yer. YouTube'da engeller arkadaşlar, bunu denemeyin.
Ben de dedim.
Kötü örnek olmayacağım arkadaşlar size. Denemeyin. Denemek sizin önünüzde denemek istedim arkadaşlar. Ne oluyor diye size göstermek istiyorum arkadaşlar. İzlemeyenler izlesin bence. Arkadaşlar valla bayıldım orada biraz. Yani video dışı bayıldım arkadaşlar.
Ay
Yani kestik biz orayı, bayıldım abi.
Lan düştü.
Bayıldım. Sonra kalktım da su içtim. Sonra bir 10 dakika bir uzandım arkadaşlar. 10 dakika 20 dakika falan.
Arkadaşlar içine bir ruh mu girdi Ulaş'ın bilmiyorum. Çünkü ayak...
Tom'dan intikamımızı alacağız.
Arkadaşlar ayakkabı...
Bak bak bir dinle.
Ayak çarpınca böyle...
Tom'dan intikamımızı alacağız, sen sus abi.
Görüşürüz arkadaşlar. Ulaş. Arkadaşlar.
Lanet olsun Tom.